Hemen benim sağ tarafımda Hasan Bey var. Belki sizlere göre farklıdır ama sevgili Hasan Beyciğim, çok kısa bir şekilde kendinizi tanıtır iseniz ben de büyük bir mutluluk duyarım. Hem Sunar Şirketler Grubu'nu hem de sizi tanımış olacağız. Buyurunuz lütfen.
Öncelikle herkese merhabalar. Başta sizlere pozitif enerjinizle bu toplantıyı çok güzel bir şekilde bizden yana biz o enerjiyi hissettik. Umarım herkes de dinleyen herkes aynısını hissediyordur.
Sağ olun.
Sunar Şirketler Grubu olarak esasında gıda sektöründe tarıma dayalı sanayi sektör şirketler grubuyuz.
Teşekkür ederim.
Bütün üretiyor olduğumuz ürünlerin merkezinde tarıma dayalı ürünler var. Bunlardan hem gıda, hem kozmetik, hem inşaat, hem ilaç, hem tekstil sanayisinde ürünler üretiyoruz. Biz bunlarda esasında katma değerli ürünlere yönelen, bunu yaparken de Ar-Ge merkezine, sürdürülebilirlik hatta bizim konumuzun başı, bununla beraber evrilen ve her geçen zamanda bu rekabetçi yapının da dışında farkını katma değerli ve teknolojik yapılarla ilerletip insan faktörünü ve tarım faktörünü gözeterek bunlara ilerleyen bir şirketler grubunu temsilen karşınızdayım. 1950 yılı yarım asrı geçen bir sanayicilik kültürü olan bir aile şirketi.
Çok.
Aile şirketinin başında da kurucu olarak da Nuri Çon Bey, Allah rahmet eylesin, yakın zamanda kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Kendisi bu yüksek ziraat mühendisi olarak bu yapılanmayı Sunar Şirketler Grubu'nu kurarken esasında temel olarak da bakıldığında zamanında pamuk ekiminin azaldığını görüp ben buralarda ne yapabilirim, nasıl bu fizibilite olarak da iklimsel olarak da farklılaşmayı tespit edip o zamanın vizyonuyla nasıl bir fark yapabilirim deyip mısır buralarda olabilir deyip esasında şu an neredeyse Türkiye'deki tüm üretimin yarısına sahip olan bu bölgeye mısır üretiminin ilerlemesini sağlayan bir ve şu anki haline gelmesini sağlayan bir grubu temsilen buradayız.
Çok iyi. Müthiş, müthiş.
Kasım 5. yılım benim. Sunar Şirketler Grubu'nun hem CEO'su, İcra Kurulu Başkanıyım. Tüm bizim burada dediğim gibi yağ fabrikalarımız var. Her tür işte ayçiçek yağı, mısır yağı, ihracatta da pazar lideri olan bir durumumuz var mısır yağında da. Diğer şu anki yapıyor olduğumuz yatırımlarımızda da her çeşit yağlı tohum ve türevlerini kıracak bir tesislerimiz var. Yine yaklaşık 45 yılı dolduran bir un fabrikamız var. Orada da lüks segmentte ürünler üretebildiğimiz. Diğer tarafta Sunar Mısır olarak nişasta türevlerinden ürettiğimiz, dediğim gibi bütün bu ilaç sanayine ilerleyen, dünyada sayılı işte ürünleri üretebildiğimiz, yapıları yaptığımız teknolojik olan bir şirketimiz var. Diğer tarafta da Sunar MP dediğimiz bu biyopolimerler esasında çok kıymetli ülkemiz için, devamlılığı için bizim alanımızın bu biyocompound dediğimiz tamamen 180 gün içerisinde yok olabilen plastik türevindeki compoundlar üretiyoruz. O tesisimizi yeni devreye aldık. O şirketlerimiz de var. Yem fabrikalarımız, yem şirketlerimiz de var. Esasında bizim burada gözetlediğimiz en önemli konu Baştan sona birbirlerini tamamlayan ve birbirlerinin ürünlerini ham madde olarak kullanabilen tesisler zinciri kurarak hiçbir atık ya da hiçbir değişkenliğe karşı çok daha stabil ve devam edebilebilir bir yapıyı devam ettirmek istedim. Zamanda çok almak istemiyorum.
Biliyorum çünkü ben de hemen bu bütün anlattıklarınızı dikkate alarak sonra sizi sorularımla sıkıştırmaya çalışacağım. Çünkü biliyorum ki hepimiz aynı hayaller içerisindeyiz. Bu ülke için güzel şeyler yapmak istiyoruz. Bir tarım ülkesiyiz ve tarım ülkesi olarak da gelecek vaat eden inanılmayacak derecede gençlerimiz var. Bunları siz de fark ediyorsunuzdur herhalde. Ben bunu üniversitede daha çok fark ediyorum. Gençler gerçekten tarım sektörüne doğru yavaş yavaş girmeye başladılar. Hatta onlara yeni nesil çiftçiler ifadesini bile kullanıyoruz. O yüzden yaptığınız her şey gerçekten çok değerli. Hemen Hasan Bey'e geçiyorum. Sürdürülebilirlik kavramı siz de biliyorsunuz ki 1987 yılında Hasan Bey Birleşmiş Milletler'in bünyesinde çalışmakta olan Dünya Çevre ve Kalkınma Komisyonu Ortak Geleceğimiz isimli bir raporunda ilk defa kullanıldı bir sürdürülebilirlik ifadesi. Ancak sürdürülebilirlik dediğin şey öyle kolay bir şey değil biliyorsunuz. Şimdi sizin şirketinizde de neler yaptığınızı sormak için böyle bir girişte bulunmak istedim. Çünkü bir yandan gıda güvenliğini çok iyi sağlamak zorundasınız, ekosistemi beslemek zorundasınız, toprağı, suyu, hani benim Cemre Hareketi'nde bunlar çok önemli dediğim doğal kaynaklarımızın sürdürülebilirliği konusunda çok iyi planlar yapmış olmanız gerekiyor. Ve bütün bunlar bize bir bütüncül bakış açısı dediğimiz, her şeye çok daha yukarıdan bakmamızı gerektiren bir çalışmayı hissettiriyor. 2013 yılından itibaren şirketiniz sürdürülebilir tarım konusunda çok ciddi stratejik faaliyetlere başladı, bunu biliyorum. Ama bu tek başına olmaz. Bunun muhakkak bir ekibinin olması lazım. Bu ekipte herkesin ayrı bir rolünün olması gerekiyor ve sadece onunla da kalmıyor. Sizin aynı zamanda şirketinizde Sunar olarak Bright Future diye bir uygulamaya da başladınız. Yani böyle heyecanla sizi incelerken fark ediyorum ki siz bayağı yol almışsınız. Peki bu yolculuk nasıl başladı? Nasıl bu hallere geldi? Neler planladınız? Sürdürülebilir tarıma şirketinizin bakış açısını öğrenebilir miyim? Buyurun.
Şimdi sürdürülebilirlik olaraktan esasında başlamak isterim. Çünkü sürdürülebilir tarım onun çok daha dediğim gibi bir noktası, bir kısmı.
Lütfen.
Onu da Ankara'ya anlatmakta da hala bir ciddi bir ilişki içerisindeyiz. Umarım daha da iyi anlaşılacağımızı umut ediyorum.
Lütfen.
Şimdi sürdürülebilirlik kısmı dediğim gibi ben konuya başlarken ben biraz doğaçlama konuşacağım. Planlanmış şekilde daha güzel olacağını düşünüyorum.
Lütfen. Lütfen.
Şimdi zamanında dediğim gibi bir tarım ülkesiydik. Daha da büyük tarım ülkesi.
80'li yıllarda pamuğun üretiminin merkezi olan bizim bölgemizde, Çukurova bölgesinde artık pamuğun fizibilitesini yitiriyor olduğu, dediğim gibi bir pamuksal bir esasında çok ciddi bir merkez halindeki olan bir kısmın eridiğini görüyorsunuz. Buradaki bir vizyon, peki bu azalırken bir şeylerin devam edebiliyor olduğunu öngörmek esasında sürdürülebilirlik. Tarımın noktasındaki bir iş planının, oradaki istihdamın, varlığın, üretimin devamlılığı gerekiyor.
Çok doğru.
Bize en çok sevdiğim cümle bu yani. Bu üretmek lazım, yapmak lazım, bir şeyleri kazandırmak lazım.
Doğru.
Sürdürülebilirlik olması için bizim üreten yerde olmamız lazım. Esasında 2013 yılından çok daha önce buraların temellerinin atıldığı zaman da birinci görünen konu sürdürülebilir tarım oradan devreye girmiş. Yani bir mısır tercih edilip mısıra dayalı sanayinin gelişmesindeki ilk fabrika. Buradaki ilk fabrika şu an 11 tane fabrika var. Bizim sadece bölgemizde 4 tane fabrika var. Şimdi bunun da beraber daha demin bunları konuşurken biz 2013 yılında dediğiniz gibi Muş'ta hiç ayçiçek ekimi neredeyse yok kadar azdı. Biz bir sistem getirerek orada ekimi başlattık, destekledik. Belki ticari olarak kazanmayı bırakın, belki zarar ettik. Ama şu an biz oraya desteği kesmemize rağmen bizimle beraber başlayan trend üretime kendi başına devam edebilen ve şu an ayçiçek tarımında üretim yapan bir konum haline geldi bölge. Yani biz esasında bir tohum ektik ve şu an sistem kendi kendine sürdürülebilirliğini kazandı ve sürekli halde üretilen noktaya geldi. Biz peki kurum olarak dediğim gibi yaptığımız bütün yatırımlarımızda şu an bizim yapı olarak biz de 5 kıta değil 6 kıtaya neredeyse ihracatımız var. 100'ü aşkın ülkeye ihracatımız var. Her çeşit ürünlerimizle varlığımızı koruyoruz ve bununla alakalı yatırımlarımızı yapıyoruz. Ama bunu yaparken de bunu çok ciddiye alıyoruz. Bu işin başı olarak bizdeki Sürdürülebilirlik Komitesi'nin başı, bizde bir komite vardır şirketler grubumuzda. Bunda öncelikle zaten sizler gibi değerli partnerlerimizle beraberiz ama kendi şirket içerimizde çalışırken komitelerimizde en üst düzeyde temsiliyetini sağlıyoruz. Bunun alt taraflarında 6 ana maddeye bölüyoruz. Bunun hem Ar-Ge tarafını ilerliyoruz. Minimum atık, enerji. Mesela enerji konusunda bizim şirketler grubunun tamamının kendi enerjisini üretebilecek enerji tesisleri var. Yani doğal gazdan elektrik enerjisini üretebildiğimiz, buharını alabildiğimiz, sıcak suyunu kullanabildiğimiz, tamamen ada modunda çalışabileceğini sağlayabildiğimiz, herhangi bir kesintiye ve herhangi bir dalgalanmaya karşı korunaklı olarak hem de maliyetsel devamlılığını sağlayacak bir tedbir alabildiğimiz bir Türkiye'nin de en büyük lisanssız elektrik üretim tesisidir doğalgazda Trijen tesisi olarak da.
Çok Bravo.
Ve bunun dışında da şu an yaklaşık 5 megawatt'a yakın güneş enerji sistemleri yapılan bizim yani benim daha da önceki yaptığımız çalışmalarda bunlara da önem veriyoruz. Bizim buradaki Yapıyor olduğumuz en önemli kısımlardan diğeri de dijitalleşme sürecinde, yani Big Data diye konuşuyor olduğumuz tüm bu geçmişe yönelik olan çok uzun hayatlı şirketlerin üretiyor olduğu verileri anlamlı kılabilmek esasında sürdürülebilirlik.
Hemen sizin sözünüzü kesiyorum. Böyle rahatlıkla konuşmaya başladığımız için izninizle belki böylesi çok daha da zevkli olacaktır. Aytekin Bey de Tamer Bey de hazırlıklı olsunlar. Ben böyle her an sohbetin içerisine girebilirim çünkü merak ediyorum.
Zevkle.
Şimdi dijitalleşmede benim de bizim de Cemre Hareketi olarak en hassas durduğumuz konu şuydu.
Zevkle.
Bilgiye dayalı mı, deneyime dayalı mı? O yüzden biraz önce sizin dediğiniz ifade, dijital teknolojiler aslında bizim bilgiye dayalı tarım yapmamıza da yardımcı oluyor. Anladığım kadarıyla siz bu konuda çok ciddi yol almış bir şirketsiniz diye söyleyebilir miyim? Mutlulukla.
Bir kere çok doğru bir noktaya parmak bastınız. Çünkü neden? Biz eğer ki bu verilerimizi kullanmazsak, yani tecrübenin üretiyor olduğu verileri, kendi üretiyor olduğumuz verileri anlamlı hale getirmezsek, dijital gelişmenin zaten verisiz haldeki dijital davranış biçimidir bu. Çok eksik kalacaktır. Önce veri oluşmalı, veriye göre dijitalleşme de bunu sağlayabilmeli. Bizler de geçmişe dönük olan tüm verilerimizi sisteme entegre edecek bütün IT yatırımlarımızı yaptık. Ve bunların ışığında örnek veriyorum, bir GSM operatörüyle anlaşma yaptık. Şu an tarım yaparken GSM operatörü bize artık susuzluğuyla, hastalıklarla alakalı, pestisitle alakalı veriler üretebilen yapılarla anlaşmalı 20 bin dönümün üzerinde bir anlaşmalı tarım yapıyoruz. Yani bunları yapabilmemizi sağlayan bir geçmiş tecrübenin anlamlı hale, yani bir kurumsal hafızaya sahip olan arkadaşlarımız var.
Çok iyi.
Onlar bizim hafızamız.
Çok
Bir de rakamları işleyen arkadaşlarımız var. İstatistiksel bölümünü sağlayan arkadaşlarımız var. Bir de bunu harmanlayan yetenekli ve kalifiye yöneticilerimiz var. Ve bununla beraber oluşan çalışkan bir sinerjik grupla sizin bahsediyor olduğunuz gibi bizim yapıyor olduğumuz tüm aksiyonlarımızı bunun çerçevesinde ilerlet. Hem tecrübe, hem data analizi, hem teknoloji, hem de konjektürel olarak sürdürülebilir hale gelmesi için sosyal sorumluluk penceresinde ilerlemeye çalışıyoruz.
Benim çok çok teşekkür ederim. Gene geri döneceğim.
Planlarımız neler? Bir tanesi karbon ayak izimizi nötralize etme hedefimiz var. Yine 2025'e kadar bu hedefi koyduk.
Çok iyi. Hedef. Sevgili Hasan Beyciğim, Aytekin Bey'in dediklerini herhalde duyuyorsunuzdur. Sizin de herhalde belirli hedefleriniz vardır diye kışkırtıyorum. Rekabet olsun. Birazdan döneceğim ama şimdi Aytekin Bey de gelirse.
Bizim ürünlerimizi tavsiye edebiliriz yani. Biz biyokompound üretiyoruz. Geri dönüştürebilir değil, yok olabilir plastikler üretiyoruz. Aytekin Beyciğim, ben de gösterelim.
Harika Hasan Bey.
Şimdi birazdan ama Taner Bey diyecek ki siz ne diyorsunuz, biz bunu çoktan aştık, başka şeyler yapıyoruz, biz buna göre ürünlerimizi bile yaptık diyeceğiz. Ama bunlar tabii ki şaka. Bütün şirketler muhakkak bizi dinleyenler için çok önemli bir mesajlar olsun. Çünkü geçtiğimiz günlerde bir yeşil müktesebat imzaladık biliyorsunuz. Artık bütün ihracat yapan firmaları çok çok zorlayan, hem uluslar hem ulus içi zorlayan ciddi sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Zaten iklim krizi için yapılmış olan bu mücadelenin arkasındaki temelde bu olacak. Şehir kendi kendine, ki benim için çok değerli bir laftır bu. Belki Hasan Bey de enerjiyi üretiyoruz ifadelerini o yüzden kullandı. Kendi kendine yetiyor olmak. Bu gerçekten çok değerli. Size birazdan şu soruyu soracağım ama hemen Hasan Bey'e döneceğim. Gelecek jenerasyon hakkında ne düşünüyorsunuz Hasan Bey? Neden bunu söylüyorum? Eskiden anneler şöyle derdi, bunu biliyorsunuz. Ben çok yoruldum, git oğlum, git kızım, şehire git, kurtul, kendine orada iş bul der iken şimdi geri dönün, hadi gelin tarım alanlarını tekrardan harekete geçirin, kendi tarlanızı kendiniz sürün, üretim yapın, birleşin, kooperatif olun demeye başladık. Ki bu kırsal kalkınmada yeniden bir planlama şeklini yerel yönetimlerle birlikte yapacağımız anlamına da geliyor. Siz grup olarak kırsal kalkınmada ne gibi bir değişim yaratmayı öngörüyorsunuz? Benim şu anda bahsetmiş olduğum geri dönüş göçlerini harekete geçirmek için acaba fark ederek, planlayarak neler yapıyorsunuz?
Şimdi öncelikle bu çok önemli bir soru ve bizim karşımızda bu pandemi sürecinde özellikle pandemi sürecinde yakinen bu tarımın ne kadar önemli olduğunu, gıdanın ne kadar önemli olduğunu çok daha iyi anladık.
Fark ettik.
Çünkü daha demin Aytekin Bey'in de Taner Bey'in de bahsettiği gibi ulaşılabilirlik çok önemli. Yani bir sürdürülebilirlikteki en önemli durum süreklilik arz eden. Yani çok şükür Türkiye'de hiç raflar boşalmadı. Hiçbir insanlar bir şeye ulaşamadı, yaşayamadı. Bunlar çok büyük bir güzel bir durum.
Bravo.
Bununla alakalı biz de hiç durmadık. Ama bizim bu daha demin jenerasyonla alakalı sorduğunuz soruda şu çok önemli. Önceden teknoloji gelişmemişti. Önceden imkanlar gerçekten de çok ciddi derecede maddi ya da kaynak sorununda ciddi sorunlar yaşayan bir Türkiye'de de vardı. Şu an ulaşılabilirlik, kaynak ulaşılabilirlik, kredilere ulaşılabilirliği, şu an teknoloji ve şu anki yapılan işbirlikleri ve şu anki tarımın, yani popülasyon artışının inanılmaz derecede artmasına rağmen gıdanın arzının o denli artmaması sınırlarının olması, dar boğazlarının olması bu alanlardaki katma değere, gerilik noktasındaki gelişme alanlarını da arttırdığı için esasında kendi kendine cezbedici noktaya doğru gelmiş oldu. Şu an bir de yapılaşmanın ve şehirleşmenin de çok yükseldiği bu zamanda insanlar da biraz yeşili arıyorlar. Artık eskisi gibi çok ciddi bir metropolitan şehirlere ilerleme, oralarda gelmekten yana artık insanlardan tersine bir artık bir çıkış noktası da bir göç ve isteklerde artık yani beyin göçü dediğimiz, ben de yurt dışında okudum ve ilerlediğim birçok orada çalıştım.
Göç.
Artık beyin göçü dediğimiz ya da farklı bir şekilde ilerleme dediğimiz alanlarda daha çok doğa ve yeşil ve tarım ve üretim de esasında bu noktada da insanların başka türlü yeni jenerasyonun temel ihtiyaçlarından biri haline geldi. Aranılan durum oldu. Bu perspektif çok yaklaşılmıyor.
Kesinlikle.
Ezber yaklaşım olarak baktığımızda dediğiniz gibi bu ihtiyaçsal gereğinde işte kaynak ayrımlarındaki gibi dönüşler var ama insan psikolojik olarak da baktığınız zaman yeni jenerasyon daha çok anlamak istiyor. Yeni jenerasyonun beklentileri, arayışı ve motivasyon unsurları çok daha farklı. Bir öncekindeki yokluk zamanında hayatta kalma, yani o piramitteki en alttaki gibi bir hayatta kalan fiziksel ihtiyaçların tamamlanıp yokluğu aşıp o andaki durumda tatmin ve ilerlemek isteğine bağlı bir jenerasyon yerine esasında biraz daha sosyal ihtiyaçlar ve biraz daha beklentisel hazza dayalı ya da bir beklentisel tatmine dayalı sosyal sorumluluklar ve farklı düşüncelerin daha da arttığı bir jenerasyonla yüz yüzeyiz. Sorgulayan, araştıran bir yapı var. Biz bununla alakalı yapıyoruz. Evet.
Şöyle düşünebilir miyiz? Yani ben mesela gençlere neden daha farklı bakıyorum? Eskiden tarım emek yoğun bir işti biliyorsunuz. Yani çok çok daha zordu. Ama dijital teknolojilerle birlikte elinde sadece bir tane cep telefonuyla nerede neyin yapıldığı, devamlı çiftliklerin kontrol edildiği, hastalığın ne zaman yapıldığı. O yüzden çok önemsiyorum teknolojinin tarım alanındaki gelişini. Eğer gençler, ki gördüğüm gençler de şimdi aslında bunu çok daha iyi yapıyor. Geri dönen gençler daha böyle teknoloji ağırlıklı üretim yaparaktan geri dönüşü planlıyor. Siz de böyle bunu hissediyor musunuz? Böyle bir gençlik var mı sizin yörenizde?
Bir belirsizlik çiftçilerdeki bu kayışın esasında çiftçiliğin yaş ortalamasının çok yükselmiş olmasının bir nedeni de üretenin malımı satabileceğim mi? Zamanda paramı alabileceğim mi?
Bravo, bravosunuz. Çok haklısınız.
Bunlarla alakalı ürettiğin, ya bizde bunlar esasında biz Ankara'da da ben Orta Anadolu İhracatçılar Birliği'nde de yönetim kurulundayım. Birçok bitki yağ sanayicilerinde de birçok alanda Ankara'da da yakinen bu işlerin içerisinde olmaya çalışıyorum. Bizlerin en önemli konu şu, planlama çok önemli. Yani biz ne ekiyoruz, ne kadar ekiyoruz, ihtiyacımız ne kadar, ona göre bir dönüşüm yapıyor muyuz, mülavebe yapıyor muyuz?
Çok haklısınız.
Ürünler bir anda çok para, limon çok para ediyor, herkes hayda limon ağacı ekiyor. Soğan çok büyük para yapıyor, herkes onu yapıyor.
Katılıyorum.
Sonra hüsran. Yani biz eskiler, ben de şimdi ben de burada esasında aile şirketler, ailenin dördüncü jenerasyonu temsilen de bir nevi buradayım.
Burada şöyle baktığınız zaman da şuna bak, yani eskiden tarımda şunu derdik ya işte karpuzcu 2 sene para kazanır, 3. sene bütün kazandığını kaybeder. Yani bu tip durumların her bir nedenine baktığımızda biz şu an ne yapıyoruz çiftçilere? Diyoruz ki sözleşmeli tarım, dediği gibi biraz önce Taner Beylerin de sözleşmeli tarım.
Taner Bey'in dedi.
Yani onların destek olmak, sürecine hakim olmak, onların alım yaparkenki maliyetlerini azaltacak noktalarda beraber olmak ve o konularda onlara alım garantisi verebiliyor olmak çiftçinin önünü açacak ve gençler artık belirsizliği çok istemiyorlar. Yani bir önünü görmek istiyorlar. Hedeflerini belirlemek istiyorlar. Ve gelişim noktasında bizler de diyoruz ki biz size GSM operatörüyle anlaşmalarımızdaki dediğiniz gibi o altyapıları sağlıyoruz. Ama şuna çok katılamayacağım. Bence şu an çok daha emek yoğun bir halde tarım. Yani eskiden fiziksel olarak yoğunluk vardı ve ilgilenebilen arazi ve arsa miktarı ve fizibilite çok daha sınırlıydı. O yüzden onun zihinsel kısmı daha az yorucuydu. Ama
Şimdi o zaman bir dakika, kesinlikle katılıyorum. Çok güzel bir laf söylediniz. Hemen Aytekin Bey'e gireceğim. Çünkü orada da onu sıkıştıracağım. Dakikamıza giriyoruz. Saat tam 5 kala ayrılmak zorundayız. İki tane çok önemli bir soruyla bitirmek istiyorum. Çünkü gerçekten israf ve yoksulluk ikisi çok çok önemli konular. Bizim bunları çok daha fazla konuşuyor olmamız lazım. Ben özellikle tarım atıklarının azaltılması konusunda böyle kendimi sorumluluk hissederken, araştırırken şunu fark ediyorum. Hem Aytekin Bey'e hem de Hasan Bey'e son sorum olacak. Biz gerçekten biraz fazla tüketici bir toplum olduk. Tüketiciye de çok büyük bir rol düşüyormuş gibi geliyor. Yani iki tane almayıp bir tane almayı, işte 1 kilo almayıp artık 500 gram almayı, taneyle satın almayı, daha az tüketmeyi ve tasarruf etmeyi, ki israf gerçekten çok olağanüstü bir şey. Bu konuda sevgili Hasan Bey, bu aynı zamanda Aytekin Bey'e de söylüyorum. Hani böyle şey diyorum, ya etiketin üstünde keşke böyle uyarılar olsa veyahut da ben bir alışveriş merkezine girsem böyle bilgiler duysak, şirketler keşke bize uyarsa diye böyle serzenişlerim var. Böyle bir politikanız var mı Hasan Bey ve Aytekin Bey? Ben lütfen artık başlatın, bu israf konusunda da yapılacak bir şeylerimiz var mı acaba?
biz israf konusunda bizim bir komitemiz var. Sadece ve sadece biz bununla alakalı bir çalışmaları yapan ve yürüten bir yapımız var ve bununla alakalı da ambalajlar, ürünler ve bunların lansmanlarını sizin aynı şekilde bahsettiğiniz şekilde yönetiyoruz.
Hı hı.
Yani biz bunlara çünkü artık geçenlerde yakın bir zamanda Murat Bey'in de, Murat Ülker Bey'in de bir konuşması vardı. Onu da beraber konuştuk dinlediğimde.
Yani bu ambalaj sizin bahsediyor olduğunuz tamamen artık bu gerektiren hem konjektürel olarak maliyetlerden dolayı hem de bu yerine koyma ve sermayenin de geldiği esasında çok daha derin konular var. Bunların parametre oluşturan. Dolayısıyla bizim minimum atık, dolayısıyla israfa yönelik olarak hiçbir şekilde hiçbir ambalajın ürünümüzün de hiçbir yapımızın da yok olmayacağı bir üretim zincirini oluşturacak ve bunu da halka arz ettiğimiz zaman da bu noktada arz edebileceğimiz çalışmaları ciddiyetle yapmaya çalışıyoruz.
Çok önemli. Hele hele böyle bir de yoksulluktan bahsettiğimiz bir konu. Hemen son dakika Aytekin. Şimdi mesela bir yandan ben işte gıda atıklarını komposta nasıl dönüştürebilirim? Evimin içerisinde ne yapabilirim? Arkadaşlarımla konuşuyorum, insanlarla konuşuyorum ve herkesin dediği şu: evet, atıklarımızı değerlendirmek, komposta dönüştürmek, gübreye dönüştürme becerisine sahip olmak zorundayız. Bütün herkesin bu alışkanlığı edinmesi gerekiyor. Yani dünya, Hasan Bey heyecanla o da eğildi hemencecik. Söyleyin Hasan Bey, içimizde kalmasın. Bütün bunları inşallah bugünkü belki en büyük çıktı bu olsun diye düşünüyorum. Son sözden bir önceki sizin olsun. Sonra Taner Bey'le birlikte bitirelim artık. Çünkü süremiz başka bir bağlantı başlayacak. Buyurun, son söz sizde olsun.
Özellikle şey çok önemli. Yani bu gıda olaylarında bizim bu bölgede de taze meyve sebzelerdeki ürünler oluyor. Orada esasen çok ciddi bir israf da oluyor bunların farklarında. Sadece ve sadece bu amaçla bile olsam biz mesela kurutma, meyve kurutma tesisleri kurup o meyve zincirinde bununla alakalı ilerletmeler yapmaya çalışıyoruz. Yani o ikinci ürün, üçüncü ürün diye bahsedilip onların bayağı bir noktada sıkıntıya ilerleyenler de dahil olmak üzere birinci ürünlerden de kalanları yapıp, yani bu tip durumlar dediğiniz gibi elenen ürünlerin değerlendirilmesiyle alakalı biz üretimlerimizde, reproseslerimizde ya da farklı ürünlerin üretilebileceği segmentlerdeki ürün üretim gamlarını oluşturan yatırımlar yapıyoruz. Ben de son bir eklemek istedim. Yoksa Aytekin Bey.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Benim için çok zevkli bir sohbet oldu. İnşallah yine birlikte olabileceğimiz, sohbet edeceğimiz ortamlarımız olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Taner Beyciğim, Aytekin Beyciğim, Hasan Beyciğim. İyi ki sizlerle tanıştık. Umarım bizi dinleyenler ilham alsın, bilgi alsın. İnşallah ülkemizde çok daha güzel, umutlu yarınlar olsun diliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın. Mersi.